Akit TV stüdyolarında kıymetli bir konuğu ağırlayacağız. 16 bülteninde kıymetli izleyiciler, Karabük Üniversitesi Rektörü Fatih Kırışık Beyefendi bizlerle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum Tolga Bey.
Evvela iyi yayınlar diliyorum sizlere.
Sağ olun.
Bu manada eğitim dönemi çok uzun bir vakitte olmamakla birlikte açıldı. Bu manada çok yoğun bir süreç yaşadınız sizler de. Çok yoğun bir zaman diliminden geçtiniz aslında. Şunu sorarak başlamak istiyorum. Birçok noktada bu eğitim sürecinde tercih dönemleri sonrasında geldiğimiz noktada öğrenci sayısı olarak okuldaki durum olarak memnun musunuz diye sorarak başlamak isterim.
Evet, oldukça memnun olduğumuz bir tabloyla karşı karşıyayız. Üniversitemizin tercih oranlarında ciddi bir artış görüyoruz. Yine kayıt oranlarında ciddi bir yükseliş görüyoruz. Yükseköğretim Kurulumuzun bize vermiş olduğu kontenjanlarda tamamına yakınını, hatta ilave kontenjanlarla birlikte tamamının da üzerinde bir tercih edilme ve kayıt oranıyla karşı karşıyayız. Bu bizi oldukça memnun etmiştir. Üniversitemizin yapmış olduğu eğitimler, vermiş olduğu akademik başarılar ortaya çıktığında kamuoyunda üniversitemize yönelik ilginin arttığını bu kayıt dönemi açısından, tercih dönemi açısından açıkça söyleyebilirim.
Peki bundaki en büyük etken sizce ne? Neden Karabük Üniversitesi bu denli tercih edilen bir üniversite haline geldi sizce?
Üniversitemiz çeşitli alanlarda aktif ve yoğun bir şekilde çalışmalar yürütüyor. Birinci önceliğimiz bilim merkezli bir üniversite olmak. Bilimi öncelemek ve bilimsel başarıları ön plana çıkaran bir üniversite olmak. Bu noktada hocalarımız artık dünya birincilikleri elde ediyor. Mühendislik alanında, yakıt alanında bir hocamız dünya çapında birincilik elde etti. Yine metalürji, demir çelik alanında bir başka hocamız dünya altıncılığı derecesi elde etti. Dünyada ilk 50 akademisyen arasında, ilk 100 akademisyen arasında çok sayıda akademisyenimiz, hocamız var. Yine sağlık sahasında bir hocamız tıbbi yenilik ve buluşlar alanında dünya birinciliği elde etti ve ödül kazandı. Yine başka hocalarımız beyin cerrahisi alanında üçüncülük ve dördüncülük derecesi, anatomi alanında birincilik derecesi gibi sağlık alanında pek çok projeyle, akademik başarıyla ön plana çıkıyoruz. Vermiş olduğumuz eğitimin kalitesi hocalarımızın kalitesinden de kaynaklanıyor. Aynı zamanda öğrencilerimizle birlikte hem mühendislik sahasında, hem sağlık sahasında, hem de sosyal bilimler sahasında yapmış olduğumuz projelerle, almış olduğumuz ödüllerle Türkiye ve dünya çapında öne çıkan bir üniversiteyiz.
Biz bu başarıları Türkiye namı hesabına bütün dünyada Türkiye'nin bilim yüzyılını gerçekleştirecek bir perspektifle yapmaya çalışıyoruz. Ve hem akademisyenlerimizin aldıkları ödüller, dünya dereceleri, Türkiye dereceleri, hem öğrencilerimizin Türkiye ve dünya çapında girdikleri yarışmalarda aldıkları ödüller, kazandıkları başarılar, mezunlarımızın Türkiye'de çok önemli kurumlarda görev almaları, dünyada uluslararası öğrencilerimizin çok önemli noktalarda görev almaları bize gösteriyor ki akademik anlamda başarı bir toplum kültürü olarak, toplu bir kültür olarak bütün üniversiteye, öğrencilere, akademisyenlere, idari personele ve şehre yansımış durumda. Bu da tercih edilirlik oranını artıran önemli bir unsur olarak ortaya çıkıyor.
Hı hı. Evet, bunların yanında bir de Karabük Üniversitesi'ne özel projeler de geliştirildiğini biliyoruz biz aslında. Bu manada büyük emek sarf ettiğiniz de aslında ortada olan bir durum. Mesela ben bunlardan birine değinmek istiyorum. KAPGEM projesine, oluşumuna değinmek istiyorum. KAPGEM tam olarak nedir aslında? Karabük Üniversitesi'nde bu neyi ifade ediyor? Bu projeyle birlikte neye amaçlıyorsunuz? Merak ediyoruz aslında.
Evet. KAPGEM, Kamu Politikaları Araştırma Geliştirme Merkezi ismiyle kurduğumuz Karabük Üniversitesi'nin bir düşünce kuruluşu. Batılı tanımıyla bir think tank kuruluşu. Bu düşünce kuruluşumuzda 27 tane politika masamız var. Bu politika masalarıyla aile politikalarından eğitim politikalarına, bilim politikalarından gelecek politikalarına, teknoloji politikalarına, kentleşme politikalarına, kamu yönetimi, yerel yönetim politikalarına, yine ülke bazlı politika masalarımızda, Çin politikaları masamızda Çin'le ilişkilerimizin geliştirilmesi konusunda ve onlardan öğreneceklerimizin alınması konusunda, işte Afrika politikaları masası, Türk Dünyası politikaları masası gibi pek çok masamızla birlikte hem ülkeleri hem de farklı politikaları çalışıyoruz. Bunları çalışırken amacımız dünyada o alanda uygulanan politikaları incelemek, bu inceleme sonuçlarına göre Türkiye'de ülkemize özgü bu alanın geliştirilmesine yönelik ne tür politika raporları hazırlayabiliriz, nasıl gelişmeler kaydedebiliriz diye bir çalışma yürütüyoruz. Amacımız Türkiye'deki kamu politikalarına destek vermek. Dün Sayın Cumhurbaşkanımız akademik açılış töreninde, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde yapılan çok kıymetli bir tören, akademik açılış töreninde üniversitelerimize yönelik çok önemli bir hedefi açıkça ifade etti. Nedir bu hedef? Üniversiteler topluma öncü olmalıdır. Üniversiteler güncel sosyal sorunlara çözümler üretmelidir. Üniversiteler bunu yaparsa asıl misyonunu yerine getirmiş olur şeklinde muhteşem bir ifade bizim açımızdan. İşte bu KAPGEM Türkiye'nin ve dünyanın yaşamış olduğu güncel sorunlara çözümler üreten bir düşünce merkezi konumundadır. Her bir politika masamızda bunu çalışıyoruz. Mesela eğitim politikaları masamızla Dünya Uluslararası Öğrenci Politika Raporu hazırladık. Dünyada uluslararası öğrenci politikası nasıl? Ne kadar öğrenci alıyorlar? Bu öğrencilerin dağılımı nasıl? Dünyadaki ilk 10 üniversitede uluslararası öğrenci oranı ne kadar? İşte Kanada'da, İngiltere'de, Fransa'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Almanya'da uluslararası öğrenci miktarı ne kadar? Yani toplam öğrenci sayısı içerisinde, üniversite öğrenci sayısı içerisinde uluslararası öğrencinin oranı ne kadar? Bunları tek tek inceleyen ve ülkemize faydalı olacak bir uluslararası öğrenci politika raporu ortaya koyduk. Bunu eğitim politikaları masamızla birlikte gerçekleştirdik. Yine aile politikaları masamızla Türkiye'de biliyorsunuz nüfusta çocuk doğum oranında ciddi bir azalma var. 1.48'e kadar maalesef düşmüş bir tablo var. Bu gelecek açısından son derece büyük riskler ihtiva ediyor. Biz aile politikaları masamızda çocuk doğum oranlarının artırılması politika raporu hazırladık. Bu raporla Türkiye'de doğum oranlarının artırılmasına yönelik nasıl bir politika izleyebiliriz? Avrupa ve Amerika'yı bu kapsamda inceledik. Onlar nasıl bu konuda çalışmalar yapmışlar? Hangi politikaları uygulamışlar? Çocuk doğum oranlarının artırılmasına yönelik Fransa'da, İsveç'te, Norveç'te, Finlandiya'da, Almanya'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde ve diğer ülkelerde uygulanan politikaları analiz ederek Türkiye'ye özgü, değerlerimize saygılı bir politika raporu ortaya çıkarmış olduk. Yine yaz döneminde kurmuş olduğumuz orman politikaları masamızla yaz döneminde biliyorsunuz çok yoğun yangınlar yaşandı. Özellikle Karabük'te de evet, Karabük tarihinin hakikaten hiç görmediği, Karabük tarihinde olmayan yangınlarla karşılaştık. Hemen orman politikaları masamızı kurduk. Orman yangınlarını önleme politika raporu hazırladık ve bunu kamuoyuna basın açıklamasıyla deklare ettik. Bu raporumuzda Türkiye'de orman yangınlarının ortaya çıkmadan önlenmesine yönelik ne tür politikalar izlenebilir? Bunları madde madde belirttik ve kamuoyunun, uzmanların takdirine sunduk. Bu tür yapmış olduğumuz faaliyetlerle Türkiye'deki kamu politikalarına destek olmak, geliştirmek, kaynak oluşturmak istiyoruz. Toplumumuzun güncel sorunlarına burada çözümler üretiyoruz.
Aslında toplumsal ve doğal afet olaylarıyla ülkemizin karşılaştığı tüm sorunlarla Karabük Üniversitesi karşılaşınca onlara çözüm üreten bir, sadece izleyen değil de bir vatandaş olarak bunlara çözüm üretmek arayışında olan bir yapıyla, bir üniversiteyle ve bu üniversite içinde kurulmuş özel bir yapıyla bundan bahsediyoruz ve sizin de girişte belirttiğiniz gibi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın arzusu da bu yöndeydi. Toplumsal olaylara bigane kalan değil ve onlara çözüm üreten bir üniversite yapısı istiyoruz beyanında bulunmuştu. Arzusu vardı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Sizler de bu yolda emin adımlarla ilerliyorsunuz gibi gözüküyor.
İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Peki bu noktada tüm bunları topladığımız zaman bu çalışmalar aslında oradaki öğrencilerin bilgi birikimine de katkısı oluyor elbette. Bir araştırma küçük bazda baktığımız zaman buna kulüp dersek, buna bir oluşum dersek burada bir bilgi birikimi de oluyor öğrencilerde ve çeşitli bilgilerin birikimiyle birlikte kendi akademik alanlarına başarı olarak yansıdığını da görebiliriz diye tahayyül ediyorum ben buradan. Evet. Tüm bunlara baktığımız zaman, bu çıktılara baktığımız zaman öğrencilerin, Karabük Üniversitesi öğrencilerinin başarı oranları, akademik başarılarını nasıl görüyorsunuz, değerlendiriyorsunuz?
Şimdi biz öğrencilerimizin başarılarını hem mezun öğrencilerimiz bazında ayrı değerlendiriyoruz, hem de okuyan öğrencilerimiz bazında ayrı değerlendiriyoruz. Mezun öğrencilerimize baktığımızda Türkiye'nin gözbebeği kurumlarında çok önemli görevlerde bulunan mezunlarımız var. İşte Havelsan'da, Aselsan'da, Roketsan'da, Baykar'da pek çok önemli sanayi şirketimizde görev yapan mezunlarımız var. Bu bizi gururlandırıyor. Verdiğimiz eğitimin kalitesini ifade ediyor. Aynı zamanda şu anda okumakta olan öğrencilerimizin geleceğe hazırlanmaları, geleceğin mesleklerine hazırlanmaları, aynı zamanda donanımlarını ona göre şekillendirmeleri için üniversite çapında büyük bir dönüşüm başlattık. Bu dönüşüme biz yapay zeka dönüşümü ismi verebiliriz. Yapay zeka alanında fakülteler ve meslek yüksekokulları kuruyoruz. Artık çağını, devrini kapatmış meslek yüksekokulları, fakülteler ve bölümlerin yerine bunları kapatarak yapay zeka temelli bölümler, fakülteler, meslek yüksekokulları açıyoruz. Örnek verecek olursam Bilgisayar ve Bilişim Fakültesi kurduk. Burada yapay zeka temelli bölümlerle ülkemize katkı sağlayacak, dünyaya katkı sağlayacak öğrenciler yetiştirmeyi hedefliyoruz. Bilişim Teknolojileri Meslek Yüksekokulu kurduk. Çağın tam ihtiyaç duyduğu bir alan. Aynı zamanda Siber Güvenlik Meslek Yüksekokulu kurduk. Bu meslek yüksekokulu'yla da çok önemli bir saha olan siber güvenlik sahasında ülkemize katkı sunmak istiyoruz. Elbette bu çalışmalarda Yükseköğretim Kurulumuz ve Sayın Yükseköğretim Kurulu Başkanımız Profesör Doktor Erol Özvar Beyefendinin de çok ciddi destekleri var. Kendilerine teşekkürlerimi, saygılarımı sunuyorum. Üniversite olarak bu dönüşümü sağlıyoruz. Çünkü Yükseköğretim Kurulumuzun da temel politikası geleceğin mesleklerine, özellikle yapay zeka dönüşümüne yönelik politikalar ve projeler üretmek. Biz de bu politikalar ve projelerin bir tarafı olarak bu sahada görevimizi yerine getiriyoruz. Şimdi öğrencilerimizin eğitimlerindeki aynı zamanda dönüşümleri sağlıyoruz. Yani artık geçmişe yönelik değil de bugüne ve geleceğe yönelik dersler, ders müfredatları ve projeler üretiyoruz. Dünyada biliyorsunuz artık proje merkezli bir yaklaşım söz konusu üniversitelerde. Biz de bu dönüşüme hızlıca uyum sağlayarak mühendislik sahasında TÜBİTAK projeleri, Teknofest projeleri, işte Avrupa Birliği projeleri gibi pek çok projeyle sahada çıkışımızı sürdürüyoruz. Bu alanların hepsinde çok ciddi bir yükselişimiz var.
Diğer taraftan sosyal bilimler sahasındaki projelerle ön plana çıkıyoruz. İşte Gençlik Spor Bakanlığımızın UNİDES projeleri, yine sosyal bilimler sahasında öğrencilerimizin yapmış olduğu çeşit çeşit projelerle ön plana çıkıyoruz. Bunun sayesinde de öğrencilerimiz çok iyi bir eğitim alıyorlar. Proje tabanlı, sorun çözme ve yenilikçi üretim merkezli bir anlayışla eğitimlerini alıyorlar.
Bu kadar akademik çalışma ve başarının akabinde bir de aslında bu çalışma temposundan nefes almak gerekiyor. Sosyal hayata katılmak gerekiyor diye düşünüyorum. Biraz motive olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Evet. Bu noktada da siz yine devreye giriyorsunuz aslında. Birçok etkinlikleriniz, yine projeleriniz var Karabük Üniversitesi bünyesinde. Onlardan biri mesela KBÜ Fest'e değinmek istiyorum. Diğer taraftan Sosyal Fest de var aslında. Ona da değineceğiz. Evvela KBÜ Fest nedir? Neler yaptınız, neler yapacaksınız? Bunları da almak isteriz.
Evet. KBÜFest ilk olarak geçen yıl yaptığımız bir organizasyon. KBÜFest'te amacımız 81 ilimizin tarihi değerleri, kültürel değerleri, gastronomisi, giyim kıyafeti, işte şarkıları, şiirleri, müzikleri, o ile dair bütün değerleri anlatacağımız 81 ili kapsayan standlar kuruyoruz. Bu standlarda o şehirde olan öğrencilerimiz, idari personelimiz, akademik personelimizin desteğiyle kurum ve kuruluşlarımızdan destek alarak her ilin standını oluşturuyoruz. Her ilin orada tanıtımı gerçekleşiyor. Öğrencilerimiz böylelikle hem illeri tek tek tanıyorlar, turizm açısından çok katkı sağlayan bir faaliyet oluyor. Hem de bu illerin bütün değerlerini öğrenme, gastronomisini bizzat tatma, yemeklerini, tatlılarını bizzat tatma özelliği gösteriyorlar. Hakikaten müthiş bir şenlik oluyor, eğlenceli bir organizasyon oluyor. Öğrencilerimiz bu organizasyondan olağanüstü derecede memnunlar. Bunun devam etmesini istiyorlar. Biz de geçen sene yapmış olduğumuz bu etkinliği bu sene 21-22 Ekim'de inşallah Karabük Üniversitesi Merkez Kampüsümüzde yapacağız. Bütün halkımızı bu etkinliğe davet ediyorum. Bir kültür ve turizm festivali olacak. Bunu da yapmaktan dolayı büyük mutluluk duyuyoruz. Dediğiniz gibi öğrencilerimizin sosyal organizasyonlara ihtiyacı var. Böyle tematik sosyal organizasyonlar öğrencilerimizin mutluluğunu büyük ölçüde artırıyor ve streslerini azaltmalarını, yeni şeyler öğrenmelerini eğlenerek teşvik etmiş oluyor.
Peki aslında biz de bazen haberlerimizde aktarıyoruz. Şehirlerde işte İzmir'de, Ankara'da, İstanbul'da şehirlerin tanıtım günleri oluyor. Siz Karabük Üniversitesi bünyesinde bunları aslında toplamış ve oradaki hem Karabüklülere hem de öğrencilerinize bunu tanıtmış ve tattırmış oluyorsunuz. Her bu KBÜFest'te takribi kaç şehir oluyor? Hepsi oluyor mu şehirlerimizin?
Tabii şehirlerimizin tamamı, 81 ilimizin tamamı orada oluyor.
Son derece geniş bir katılımla gerçekleşiyor. Vatandaşlarımız geliyor, öğrencilerimiz geliyor. Herkese kapılarımızı açıyoruz. Her bir ilin standını gezerek bütün değerlerini o şehrin insanlarından duymuş oluyorlar, tanımış oluyorlar.
Aslında diğer tanıtım günlerinde bulunmayacak bir nimet bu. Orada parça parça bazen işte belli bölgelerin ve şehirlerin tanıtım günleri oluyor. Siz 81 ilin hepsini toplayıp bunu yapmak gerçekten bulunmayacak bir nimet hem Karabüklüler için hem de öğrenciler için. Bir de sizin sosyal aktiviteleriniz bitmiyor. Öğrencileri aslında hem akademik eğitim veriyorsunuz hem de sosyal hayattan da koparmıyorsunuz, motive de ediyorsunuz. Sosyal Fest diye bir etkinliğiniz, projeniz de var aslında. Bunun hakkında da bilgi almak isteriz.
Evet, Sosyal Fest Türkiye açısından son derece kıymetli bir etkinlik. Özellikle sosyal bilimler alanında gençlerin sosyal projeler üretmesini teşvik eden bir platform. Bu anlamda Teknofest'in sosyal bilimler versiyonu gibi diyebiliriz. Sosyal bilimler sahasında açmış olduğumuz yarışmalara bütün Türkiye'den, hatta dünyadan gençler, öğrenciler projeler gönderiyorlar. Sosyal projeler, sosyal modeller üretiyorlar. Bu sosyal projelerin iki özelliği olabilir. Ya bir sorunu, güncel bir sorunu çözecek bir proje üretecek veya yenilikçi bir sosyal model, sosyal proje üretecek. Bu iki özellikteki projesini o yarışma başlığı altında veriyor. Bu konuda Türkiye çapından hakemlerimiz bunları değerlendiriyor ve ona göre finalistler belirliyoruz. Bu finalistler geliyor, her biri masada projelerini anlatıyor. Ondan sonra bunların birincisini, ikincisini, üçüncüsünü belirliyoruz ve bunlara ödüller veriyoruz. Geçen sene yapmış olduğumuz Sosyal Fest'in ilkiydi. 2024 yılında yaptık. Son derece büyük bir katılım oldu. 100 bine yakın katılım oldu. 4 bine yakın sosyal proje geldi. 400 tane standımız vardı. 123 sosyal etkinliğimiz vardı. Aynı zamanda 500'e yakın yarışmacı finalistlerimizin katılımıyla gerçekleşen bir organizasyon oldu. Çok geniş çaplı bir organizasyondu. İnşallah bu sene bunu 30 yarışmaya çıkardık. Ve 4 kategori oluşturduk. Birincisi Türkiye Yüzyılı kategorisi. Burada 13 yarışma var. İkincisi Türk Dünyası kategorisi, 5 yarışma var. İlahiyat kategorisi 6 yarışma var. Ve Sağlık Fest kategorisi, burada da 6 yarışma var. Toplam 30 yarışmamız var. Sosyalfest.org sitesinden buradaki bütün detaylı bilgilere erişebilirler. Hatta 2024'te yaptığımız Sosyal Fest'teki birinci, ikinci, üçüncü olan projeleri Sosyal Modeller kitabı şeklinde bir kitap halinde sosyalfest.org sitemize koyduk. Buna da oradan ulaşabilirler, örneklem alabilirler. Bu sene yapacağımız yarışmaya hem Türkiye'den hem Türk Devletleri Teşkilatı üyesi devletlerden hem de ilahiyat sahasında İslam ülkelerimizden başvurular oluyor. Yani yavaş yavaş adım adım Sosyal Fest bir dünya projesi haline gelmiş oluyor. Hedefimiz 20 bin proje, 1 milyon katılım.
1 milyon.
Hedefiyle evet yola çıktık. İnşallah bunu büyük şehirlerde yaparak bir Türkiye projesi haline getirmek istiyoruz. Bir Türkiye yüzyılı projesi haline getirmek istiyoruz. Bu amaçla çalışmalara devam ediyoruz. Sosyalfest.org sitesinden bütün lise öğrencilerimiz, üniversite öğrencilerimiz, yüksek lisans doktora öğrencilerimiz ve 18 yaş üstü öğrenci olmayan bütün vatandaşlarımız burada başvuracakları yarışmalar var. Bu yarışmalara sosyal proje üretebilirler. 1 Nisan 2026 tarihine kadar projelerini verme, sisteme kayıt yapma süresi devam ediyor.
Evet, gerçekten katılım oranı olarak da çok iddialı ve Türkiye'yi kapsaması açısından yine iddialı bir projeden bahsediyorsunuz. Peki KBÜFEST'ten, Sosyal Fest'ten bahsettik. Şunu da ben sormak istiyorum size son olarak. Bir öğrenci için, bilhassa üniversite öğrencisi için, hayatının en güzel noktasında olan bir kişi için üniversitenin fiziki şartları çok önemlidir. Çevresi çok önemlidir. Yeşil alanı çok önemlidir ve o üniversiteye düzenlenecek etkinlikler, az önce aktardığınız gibi sosyal faaliyetler çok önemlidir. Bu noktaya da değinirsek Karabük Üniversitesi öğrencisi bu şartlardan memnun mudur? Memnun oluyor mudur? Fiziki olarak, yeşil alan olarak, etkinlik olarak?
Etkinlik açısından baktığımızda hakikaten etkinlik sayısı çok fazla olan bir üniversiteyiz. Hem konferans salonlarımızda yapmış olduğumuz konferanslar, paneller alanında uzman isimler, hem kariyer merkezi vasıtasıyla mezun olan öğrencilerimizi getirip onların tecrübelerini, üniversitemizde almış oldukları eğitimden nasıl yararlandıklarını ifade eden programlar yapmaları, sanayi şirketlerimizi getirmemiz, sanayi şirketleriyle öğrencilerimizi buluşturmamız etkinlikleri, yine KBÜFES'te öğrencilerimizin şehirlerimizi tanıması, Sosyal Fest'te sosyal projeler alanında öğrencilerimizin gelişimi dediğimiz anda sosyal etkinlikler anlamında oldukça zengin bir üniversiteyiz. Diğer taraftan yeşil alan itibariyle kampüsümüz öğrencilerimiz tarafından çok beğeniliyor. Tabii Karabük %74'ü orman olan bir şehir. Kampüsümüz de son derece yoğun ağaçlarla, yeşil alanlarla kaplı. Öğrencilerimiz de bu noktada son derece memnunlar. Tabii şehirde trafik problemi olmaması, ulaşım konusunda yürüyerek üniversite mahallesi diyebileceğimiz 100. Yıl mahallesine erişebilmeleri, sosyal donatılara, spor alanlarına, yüzme havuzlarına ulaşabilmeleri öğrencilerimizin memnuniyetini artırıyor. Aynı zamanda dünyanın çok çeşitli ülkelerinden öğrencilerin olması, işte bir Avrupa Üniversitesi gibi, bir Amerikan Üniversitesi gibi oraya gittiğinizde %70'i, %60'ı, %80'i uluslararası öğrenci olan tablolarla karşı karşıya kalabiliyorlar. Bunlar da öğrencilerin farklı ülkeleri tanımaları, farklı dilleri, kültürleri öğrenmelerine katkı sağlıyor. Üniversitemizde böyle bir Avrupa Eğitim Üniversitesi gibi farklı kültürleri tanıyabilecekleri bir ortam ortaya çıkıyor.
Bu da Karabük Üniversitesi'ni bir dünya üniversitesi konumuna getiriyor. Bu da öğrencilerimizin son derece memnun olduğu bir gelişme olarak ifade edebilirim.
Peki bu noktada son olarak benim aktarmayı unuttuğum, sormayı unuttuğum bir nokta varsa ve sizin son sözleriniz neler desem neler söylersiniz?
Evet, Karabük Üniversitesi olarak öğrencilerimize bizim ana hedefimiz hem uluslararası sahada, hem ulusal sahada, hem bölgesel hem yerel sahada projelerimizle öne çıkıyoruz. Aynı zamanda hem sosyal bilimlerde, hem sağlık bilimlerinde, hem de mühendislik bilimlerinde projeler üretiyoruz. Bir alanda değil, her alanda çalışma, bir alanda değil, her alanda takım oyunu oynama ve her alanda gelişme mottosuyla hareket ediyoruz. Çok şükür bu noktada takım oyununu oynuyoruz. Öğrencilerimiz, akademisyenlerimiz, idari personelimiz başarılarıyla bizleri gururlandırıyor. Yükselen bir üniversite vizyonumuz var. Bu tür yaptığımız dünya çapındaki sosyal fest etkinlikleriyle, yerel düzeydeki KBÜFEST etkinlikleriyle, mesleğinde önemli insanları almamızla, işte kampüste Ramazan etkinliklerimizle, Ramazan ayı boyunca yaptığımız etkinliklerle hem sosyal sahada, hem kültürel sahada, hem bilim ve eğitim sahasında etkin bir üniversiteyiz. İnşallah bunu bütün Türkiye'de etkili olacak, ülkemize katkı sağlayacak bilim insanlarını, meslek uzmanlarını, öğrencileri, gençleri yetiştirecek bir merkez haline dönüşmeyi hedefliyoruz. Bu noktada inşallah hedefimize ulaşacağımızı düşünüyorum.
Peki inşallah. Ben teşekkür ediyorum kıymetli yorumlarınız ve katılımınız için.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum Tolga Bey.
Evet, siz de.